Son dokuz saniye var. Aa, selamun aleyküm. Neden o kadar bekliyorsun? Seni yumurcak. Üç, iki, bir, gidiyor. Of ya, neden böyle bir dünya var ki?
Abi yeni yıla girdik, sevinmiyor mu?
Seviniyorum da ben senin gibi crying değilim.
Bir kez de ben sadım şimdi çizgi film karakter. Şimdi size bu hediyemi göstereceğim. Lulu hadi gel. For sure.
Ak düşmanları arayacağız, tamam, sen o taraf ben o taraf.
Tamam abi.
Hadi sonra görüşürüz.
Ben bu kutuyu ne yapacağım be ya?
Sen bittin. Yeter.
Ben kaçar.
Onları yakalayamadım. Ama yakalayacağım.
Sen kimsin? Ben Kılım.
Ben A K'yim ve benim arkadaşım Yıldız.
Ben A K'yim ve benim arkadaşım Yıldız.
Hacı al al hacı al. Aldım hacı aldım.
Gel lan buraya.
Hacı al hacı. Aldım.
Gel lan.
Bastım düğmeye. Şimdi gel benim yüzüme. Victory. Bıçak sapladım. Öbürüne de saplayacağım. Kırılmış gözlüğüne bastım. <laughs> Hayt.
Akil, robot gitti. Robotumuzu kırdılar.
Oh. Tamam. Şimdi bizim sıramız.
Patron, hiç kimseyi öldüremedim.
Senin yerine biz öldüreceğiz.
Gizli sahne.
Portala zıplayın.
Beni de bekle abi, beni de bekle. Hacı gel lan buraya.
Tam yirmi ile bekledik emeke.
Onlar bitti.
Hediyemi beğendiniz mi?
Senin vereceğin hediyeye ben. Düzgün oyna lan şu oyunu. Lan düzgün oynasana. Kaybedeceğiz.
Bu ne lan, ben dışarıdayım. Ve ben de telefondan oynuyorum C S G O'yu lan.
Ne yaptın lan?
Aha geliyor. Kaybetmeyecekler.
Vatçı. Yalvarayım. Yalvarayım. Cuguli cugulat. Ya. Yallah.
Beğendiniz mi?